Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon 444 4 319.
Yürüdü. Hemen gidiyorum. Ve değişik zamanlarda çok ziyaretler yapıldı. Ne oluyor, ne bitiyor diye.
Türkiye'de ilk defa yapılan sempozyumda sıtmaya neden olan sivrisinekler başta olmak üzere birçok zararlı böcekle beslenen yarasaların biyolojik mücadele üstlendikleri görevler ve ekolojik dengedeki yeri anlatıldı.
Teşekkür ediyorum. Böyle bir çevre problemini hallettiği için diyelim. Ve hepinize de saygılarımı sunuyorum.
Ülkemizdeki mağaraların hemen hepsinde ve binaların saçaklarına tüneyen ancak yeterince tanınmayan yarasaların ekolojik yararları gündeme taşınarak yarasaların korkunç değil, yararlı hayvanlar olduğu belirtildi. Toplantıda Profesör Doktor İrfan Albayrak bir sunum gerçekleştirdi.
Yarasaların değil, pek çok canlının da orası barınağı, habitatı. Dolayısıyla onlar da önemli. Onlar kendi aralarındaki bir iletişimle varlıklarını sürdürüyorlar. Ekosistem zaten bu demekti. Dernekte ben Türkiye Tabiatını Koruma Derneği'nde Bilim ve Danışma Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum. Bu kapsamda her yıl değişik türleri gündeme getiriyoruz. Onları tanıtıyoruz. Onların ekolojik sistemdeki rollerini ifade ediyoruz. Bu senede bir çalışma yaptık yarasalarla ilgili. Değişik konuları içeriyor ve yarasalar az tanınıyor, bilinmiyor. Hizmetlerinin, rollerinin ne olduğu çok paylaşılmadı. Bu paylaşımı sağlayabilmek için böyle bir sempozyum yapmayı uygun gördük ve onun için buradayız.
Hocam tabii Havran çok önemli bir şey. Bu yarasalar konusunun duyurulmasında. Ben de bayağı <laughs> haberler yapmıştım da o konuyla ilgili. Siz de tabii orada ilk araştırmaları yaptınız.
Evet. Evet.
Şu an orası için ne diyebiliriz? Yani tüm dünyaya örnek diyebilir miyiz?
Şöyle örnektir.
Evet.
Bu hiç yapılmamış olsaydı örnek yapacağımız bir şey var mıydı? Ne diyecektik? Yarasalar işte hiçbir kaza yapmadan onları dışarı bıraktık. Şimdi değişik yerlerde yaşıyorlar demekten başka fırsatımız yoktu. Ama şimdi diyoruz ki dışarı bırakılmış yarasaların hiç değilse yazları gelip üreme kolonilerini oluşturacağı yerler sağlandı. Onların durumları önemsendi, hassasiyet gösterildi deme fırsatımız var. Bu ilk olay belki gelecek diğer olaylara da bir önceliği olabilecektir, bir emsal olacaktır, bir örnek olacaktır. O bakımdan ben önemsiyorum.
Başka örneği var mı Türkiye'de başka bir Havran?
Türkiye'de yok, dünyada da böyle örnekler yok. Küçük örnekler olabilir ama böyle toptan bir hayvan için yapılmış bu kadar masraflı bir şey yok.
Ardından sırasıyla Devlet Su İşleri 25. Bölge Müdürü Erol Şenöz, Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Başkanı Yunus Ensari ve Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi Çevre Kulübü öğrencileri görüşlerini dile getirdi.
Bildiğiniz üzere biz Havran Barajı yapılma aşamasında Havran'da yarasa mağaralarıyla karşılaşıldı.
Yapım aşaması belli bir yere gelmişti. Daha sonra DSİ'ye yabancı olan bir konuydu. Bu konuda biz DSİ Bölge Müdürlüğü olarak, DSİ Genel Müdürlüğü olarak üniversitelerden, hocalardan yardım istedik. 2 yıl bir süre zarfında göl altında kalan mağarayı göl sahası üstüne yeni bir mağara inşa ederek, yani yarasalara yeni bir ev inşa ederekten o yarasaların yeni yerlerinde hayatlarını idame ettirmesini sağladık.
Yarasalar çok faydalı hayvanlardılar, böcek yerler. Dolayısıyla insanlara yararlıdırlar. Yarasaların koan değer bir şey vardır, gübreleri vardır. Gübre oldukça hem tıpta kullanılır hem tarımda kullanılır.
Daha önce pis, böyle kötü bir hayvan olduğunu düşünüyordum. Ama şimdi kararım değişti çünkü dışkısının çok yararlı olduğunu öğrendim. Fikirlerim çok değişmedi. Zaten bilgiliydim bu konuda ama yine de yararı oldu bu sempozyum benim için. İlk deneyimimdi, ilk sempozyum deneyimimdi. Bu yüzden çok mutluyum.